Bir defa aile içinde şiddetten ilk madde o. Şiddetten sakının. Çocuğa, kıza, hanıma, anneye, babaya şiddet çok kötü bir hastalıktır. Şiddetin her türlüsünden sakının. Şartlar ne olursa olsun bir de altını çiziyorum. Şiddetin her türlüsünden sakınınız. Aile içinde şiddete müsaade etmeyin. Bu bir. Birinci madde bu. İki, aile mutluluğu Allah'a imanla olur. Din birliği, vicdan birliği, anlayış birliği. Din birliği çok önemli. Yani hocam bizim dinimiz bir değil ama anlaşıyoruz. Anlaşabilirsiniz. Dini ayrı olan herkes e, anlaşamaz demiyorum. Ama din birliği e, aradaki tesanüdü, sevgiyi, muhabbeti artırır diyorum. İstisnalar ayrı. Şimdi maddelerimize geçelim. Selam verin. Esselamu aleyküm duadır. Demin söyledim. Selam bir iletişim sözcüğü değil sadece. Bir imani sözcüktür. Bir dua sözcüğüdür selam. Sadece bir iletişim aracı değildir. Bir imanın göstergesi, bir taraf olmaktır. Ne demek taraf olmaktır? Müslüman olmaktır yani. Esselamu aleyküm. Yabancı ülkenin büyükleri Türkiye'ye geldiğinde Türk halkına hitap ettiğinde ne diyor? Esselamu aleyküm diyor. Yani Hristiyan olan da bunu söylüyor. Önemsiyor senin selamını. Senin bir göstergendir selam. Onun için onunla ifade ediyor. Evet, selamı yayacağız. İki, Allah için seveceğiz. Allah için sevmek, Allah için yakınlaşmak, Allah'ı öne çıkarmak. Ama bunu yaparken sürekli bunu da e, bir insanı taciz edercesine söylemek doğru değildir. Doğru olan şey Müslümanlığı adını vermeden, ortaya saçmadan en güzel ahlakıyla yaşamaktır. İsmiyle değil, ahlakıyla yaşatmak. Zaten bizim Müslümanların dünyada en büyük problemi dinin kendi kaynaklarından kaynaklanmıyor. Müslümanların onu yaşayışından kaynaklanıyor. Onun için ahlak, ahlak, ahlak. Peygamber ahlakıyla ahlaklanmak lazım. Hediyeleşin. Aile içinde bol bol hediyeleşmek. Hediye illaki e, çok böyle zengin, çok e, ne bileyim böyle aşırı şeyler getirmek, götürmek değil. Mesela bu bir gül. Ne kadar güzel değil mi? Beyaz bir gül. Böyle komşunun bahçesinden koparma da bir yerden geçerken e, gül satandan, çiçekçiden al bu gülü. Biraz da böyle koku sür içine. Değil mi? Biraz böyle koku aç içine, esans falan, böyle parfüm falan. Hanıma götür, hanım sen de bu beyaz gülden daha güzelsin filan.
Ne var onda? Kötü bir şey mi? Yok. Bir Müslüman e, eşini mutlu etmeye çalışır. Sen bu gülden daha temizsin, daha nezihsin, daha zarifsin filan. Böyle güzel sözler söyle. Helaline söylüyorsun. Ama adam <laughs> helal olmayana söylüyor da helaline söylemiyor. Arkadaşına söylüyor efendim ama o nezaket, o zarafet nerede? Hanımına hayatı boyunca böyle bir incelik göstermiyor. Ama dışarıda son derece ince. Böyle e, kilosu altmışa iniyor filan böyle. Çok nazik, sevecen. Hanımın yanına gelince doksan kilo gibi görünüyor filan. Onun için iyidir yani böyle şeyler ufak ama bazen sevindirin böyle. Çocuklar, kızları, hanımları, <laughs> hanımınızı sevindirin böyle. Peki e, özel günleri değerlendirin. Doğum günlerini hanımlarınızın, ki hepimiz bilmiyoruz, çoğumuz bilmiyoruzdur, bilenler vardır. E, evlilik günlerini, çocuklarınızın doğum günlerini değerlendirin. E, bazen unutuyoruz. Hakikaten ben de unutanlardan biriyim. Hatırlatırlarsa hatırlıyorum maalesef. Ama yazmak lazım bir tarafa. E, efendim mesela gidiyorsunuz, hanımınız böyle efendim bakıyor ama bir şey anlatmak istiyor, anlatamıyor. Bir şey var diyorsun. Ne yap? Hanım ne var? Ne var filan. Bir şey yok mu bugün? Yok, bir şey yok. İş nasıl gitti? İyi gitti hanım filan. Konuşuyorsunuz ama hanım bir şey var da söylemiyor. İlerleyen saatlerde bugün hangi gün? Diyorsun ki bugün Temmuz'un yirmi beşi, ne var? <laughs> Allah'ın günlerinden bir gün. Bugünün bir özelliği var mı yok mu? Şeye bakıyorsun hemen takvim yapraklarına, bir şey var mı bugün? Bir şey yok diyorsun. Hanım bugün özel bir şey yok diyor. Biz hangi gün evlendiydik? Bilmiyorum ki. Temmuz'da evlendiydik ya diyor. Ondan sonra tabii ya unuttum, kusura bakma işte yorgunluk filan falan. Hanımlar bu konularda daha hassas, erkekler bu konuda rahat. Ama özel günleri değerlendirmek iyi olur. İbadetlerinizi birlikte yapın. Bu çok çok önemli ama çok önemli. Yani namazı beraber kılın. Oğlunuz biliyorsa imamlığı oğlunuz yapsın. Sen biliyorsan sen yap. Hanımı arkana al. İkiniz beraber namaz kılınız ve ibadeti beraber yapın. Hanımınız hatim okudu mesela, erkeklere söylüyorum. Sen bilmiyorsun hatim okumayı diyelim, olabilir ya. Ve erkek biliyor, kadın bilmiyor. Kadın bitirdiğinde hatmi veya Yasin'i sen de elini aç, beraber dua edin. Yani senin duaya katılmanda sakınca yok. Sen okumamış olsan bile duaya icabet et. Duanın bir kenarında dur sen de. Sakıncası yok. Dine aykırı değil bu. Yani sen de katıl. Evlatlarınız arasında Adil olun. Evlat ayrımı yapmayın. Hocam kalbimde bir evladımı daha çok seviyorum. En büyüğünü veya en küçüğünü veya ortancıyı neyse. Olabilir, olabilir. İnsanoğlu, o çocuğunun özel bir durumu vardır. Daha çok seviyorsundur. Ama bunu belli etmeye. Para dağıtırken, malını dağıtırken bunu yaparsan o doğru olmaz. Ötekini ihmal etmiş olursun. Onu, onu, onu üzme. Onun da kalbini kazanmaya gayret et. Eşinizle birbirinizi dinleyin. Birbirinizi dinleyin, birbirinizi kırmamaya gayret ediniz ve e, birbirinize sert davranmayın. Herkesin görüşünü, sözünü dinleyin. Latife edin. Şakalaşın bazen. Peygamberimiz şakalaşırdı. Efendim Hazreti Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın Hazreti Ayşe ile yaptığı şakalar, diğer eşeğiyle yaptığı şakalar meşhurdur. Hep böyle sert mizaçlı, ben burnuma sinek kondurtmam filan havasında değil. Ya, sevecen mütevazi ol, iyi olur. Küs yatma. Kızabilirsin, darılabilirsiniz ama küs yapma, küs yatma, mutlaka kalp, kalbi kazan, öyle yat. Birlikte zaman geçirin, gücünüz yettiği kadarınca aileniz de sizden bereket alsın. Akrabalar ve komşularla aranızı iyi tutun.